Bırakıyorum dedim. Üç dediniz de üç buçuk nereden? Kadın diyor ki ben demedim ki onlar dedim bakmadan şey.
Ee, aldın ama. Üç buçuğa.
Artık al, çok beğendim.
Ay boş ver canım, bir ay sonra girecek şey sen bir ay giyeceksin ama. Zaten.
Aydın nasıl renkler filan.
Çok havalı, güle güle kullan.
Çok renk, baksana taşlarına.
Hmm, ben de beğendim. Şu şeyleri falan da çok güzel tokalarının yerleri. Yok yok çok şık mayo.
Nerede taşı var ya?
Baksana mavi taşlarına.
İşte ya.
Ha.
Aydın'ım ben öyle.
İki güne düşer o taşlar denizde.
Hayır hayır. O zaman götürürüm. Üç bin küsür lira verdim.
Aa götürürüm vallahi.
Daha bu nasıl? Bu zaten şey taş gibi de tam değil.
Yalan.
Yok mümkün değil düşmez.
İnşallah.
Yok yok.
Baksana arkasına kadar.
Düşer.
Bak şimdi Allah.
Düşmez. Hadi bakalım iddiaya girelim.
Hadi gideyim bak öbür günü giyeyim.
Sen giy hadi biz çıkalım. İstediğini giy.
Tamam ya.
Bizim ev gelsin istersen.
Hadi görüşürüz anne.
Merdivenden alırız onu.
Havlum var. Anne, karnını içeri, içeri, karnını içeri. Çek çek. Vay kardeş. Bu yaştan sonra azanı... E ne oldu şimdi bu böyle olunca?
Ne bileyim ben iş bir değişiklik.
Canın sağ olsun. Ha, sağlık için. Tamam. Hayır. Vay vay vay.